Gerçekte olan, size gösterilen. Bu söylediklerimi yaparsanız sonuca inanamayacaksınız. Bir miktar limon tuzu, bir kaşık kekik, bir kaşık kırmızı biber, bir kaşık karabiber, makinenin dolaşım sistemi için bir miktar zerdeçal, içi güzel koksun diye tütün kolonyası, bol miktarda ketçap, bol miktarda mayonez. Hiç domestos olmadan olur mu? Finish bulaşık makinesi tabletlerinde. Tabi bulaşık makinesi parlatıcısı da koymamız gerekiyor ki tabii ki biber salçamızı da buraya böyle güzelce yedirmeyi ihmal etmiyoruz ama hanımların yaptığı gibi yapmak lazım. Ne lazım? Hmm, domates salçası değil, hmm, biber salçası. Kapağımızı kapatıp doksan derecede üç buçuk saatlik programda şöyle bir başlatıyoruz. Ve hiçbir çamaşır makinesi mühendisinin aklına gelmeyen o sihirli içeriğimiz su ile buluştu. Yalnız sanki bizim sihirli salçaya su gelmiyor gibi. Üç buçuk saatlik zorlu bir serüvenin arkasından artık suyumuz tahliye ediliyor. Şu salçalar siz yokmuş gibi davranın. Ve işte o an geldi. Heyecanla kapağımızı açıyoruz. Bizim videolarda yalan olmaz. Ben size gördüklerinize inanamayacaksınız demedim mi? Saçma sapan video içeriklerine bakıp çamaşır makinelerinize saçma sapan formüller lütfen uygulamayın. Un, tuz, şeker, çiçek yağı, diş macunu gerek yok, gerek yok. Çamaşır makinesi temizleyicilerinden bir tane alıp koyacaksınız. Hepsi bu.